Dereden aldım. İndim dereden aldım. O taş ile bu taşı. O taş ile bu taşı. Bir yastığa koyalım. Bir yastığa koyalım. O baş ile bu başı.
Gülle, gülle kovma gülle.
Şu an ilimizde e, diyebileceğim vakalarda e, düşüş devam ediyor. İnşallah temennimiz ve arzumuz e, bunun sıfırlanması. Tabii bunun yanında en önemlisi de e, her gün yine Sağlık Bakanlığımızın kamuoyuyla paylaştığı üzere bu iş e, aşılamadan geçiyor arkadaşlar. Bunu özellikle ifade edeyim sizler aracılığıyla. İşte geçen hafta onu yaşadık işte biliyorsunuz. Yani geçen haftaki bizim artışımızın nedeni yine bir cenaze kaynaklı. Sadece bizim bir köyümüzde otuz küsür vaka çıktı ve ona bağlı da geçen hafta e, düşüşümüz maalesef bir miktar artışla e, sonuçlandı. E, yine aynı şekilde e, birkaç yine küçük ilçelerimizde maalesef buna benzer sıkıntılar yaşadık. Şimdi oraları da toparladık işte e, ve şu an tekrar e, düşüş devam ediyor.
Kardeşim biraz geri gel.
Yani uyarıyoruz. İşte bugün yine toplantıda arkadaşlarla bunu paylaştık. Jandarmamızla, emniyetimizle. Yani biz tedbirlerimizi alıyoruz ama en önemli tedbir vatandaşın kendi alacağı tedbirden geçiyor. Kendine dikkat etmesi gerekiyor. Bir taraftan aşı konusunda artık kendilerinde aşılam vakti gelenlerin hemen aşılarını yaptırması gerekiyor. E tabii yaz mevsimi, e biliyorsunuz e, bir taraftan turizm sezonu da artık e, başladı ve e, ilimize şu an Ürdün'den ve e, Körfez ülkelerinin yine farklı noktalarından seferler de başladı. Bu da sevindirici bir durum. E, esnafımız açısından da sevindirici bir durum. E, yani bu noktada e, el birliğiyle biz e, burada e, hem tedbirlere riayet noktasında hem de aşı noktasında bir mesafe alırsak inşallah normalleşme e, daha da çabuk olacak diyebilirim yani.
Gidin Antalya'ya, Ege'ye, efendim sıcaktan nefes alamıyorsunuz.
Ekmek az bir çeyrek kara ekmek alalım.